Ene ekranlarına hoş geldiniz. Epic Games'in düzenli olarak verdiği bedava oyunlar olduğunu biliyoruz. Bu seferse yılbaşına özel birçok şirket gibi hediyeler dağıtıyor. 15 gün boyunca her gün bir oyun veriliyor. Bu oyunların listesi ise internette çok farklı şekillerde dolaşıyor. Bugün sizlere güvenilir bir kaynaktan aldığımız listeyi göstereceğiz. İlk üç oyunu da doğru çıkarması listenin güvenilirliğini kanıtladı. Bugün Defense Grid 1 ile başlayan hediyeler şu şekilde devam edecek. Alien Isolation, Metro 2033, Tropico 5, Inside, Darkest Dungeon, My Time in Portia, Stranded Deep, Solitairica, Torchlight 2, Jurassic World Evolution. Bu oyunlarla ilgili ayrıntılı bilgi isterseniz sağ üstte çıkan karttan ankete katılabilir ya da yorumlarda belirtebilirsiniz. Bu videomuzun da sonuna geldik. Bu tarz içeriklerin devamı için videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bize destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür eder, sizlere ve diğer tüm oyun severlere iyi oyunlar dileriz.